Kimin yarı?
Ne oluyor la burada?
Oy nenni koçari, koçari kimin yari? Oy nenni koçari, koçari kimin yari? Oy nenni koçari, koçari kimin yari? Oy nenni koçari, koçari kimin yari?
Ula senin kardeşin kayıp, kardeşin. He, biz sabahlara kadar yalın arası arayalım. Bu herif hala kendi evinin derdine düşsün. Artist.
Gel lan buraya. Sen nasıl yakarsın lan benim evimi?
Evin ha evin. Öyle mi? Ulan kardeşin kaçırılmış, sen evinin derdine düşmüşsün. Puh! Abilerin yüz karası.
Lan Allah'ın zibidisi. Senden mi öğreneceğim lan abini? He? Geldin gene anasını avradını ağlattın lan her yeri. Geldin gene her tarafın anasını avradını ağlattın lan.
Derim ula evini. Dert mi? Asıl defne yok, defne. Rahat herif, defne yok.
Rahatım lan. Rahatım. Çünkü niye rahatım biliyor musun? Yalın Aras'a güveniyorum. Çünkü niye biliyor musun? Çünkü adam haklı.
Yemişim ula hakkını. Defne razı mı değil? Benim için bitmiştir.
Hiç değişmemişsin lan. Hiç değişmemişsin. Hala aynısın. Defne gitse adam olsa sormazsın lan.
Hey ne sorması? Maktulün mezarını kazarım ben.
Senin o elini kırarım lan.
Kaç kişiyle ulan gözünü yap. Bırak lan!
Bırak kalmadı lan bu işi.
Barutçular!
Herkes beş dakika içinde salonda olacak. Bütün ev halkı. Haydi haydi. Gebertirim ben bunu.